Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere söz verdiğim gibi sonunda Tel Annas oynuyorum. Gayet güzel, iyi eğlenceler. Ama benim supportum neden yok ve niye orada ölüyorsunuz? Hmm. Neyse ben minyonlarımı alayım hızlı bir şekilde. Zaten kulenin altına giremeyeceğimize göre ki rakip mid lane de geldi. Tamam. sekiz kişi başladık oyuna. Gayet güzel. Eh, tamam. Sana bir tane vurayım. Hop. Okey okey tamam, trade'i trade'i iyi yaptık, iyi yaptık. Supportum var gerçi, tamam supportum varmış. Ama fazla zorlama, şu an orada sekiz kişi olduğu için karakter bu arada çıldırıyor. Ya biz bu ilk yeteneğimizi kullandığımız zaman bizim range'imiz artıyor ve hani fazladan hasar vuruyoruz ve saldırı hızı kazanıyoruz. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Ben devam edeceğim bu arada buraya. Dedim belki orada vururum. Onu da keserim de o kadar da değilmiş çok. <laughs> Ben de sinirlendim. Karakter çıldırdı, ben de sinirlendim arkadaşlar. Saldırı gücü alacağım ya. Hareket hızına ihtiyacım yok. Ya normalde rakibi kayıtlarken lazım olabiliyor. Fakat yani erken oyuna biraz daha A D, yani saldırı gücüm fazla olursa daha yüksek hasarlar çıkartabilirim diye düşünüyorum. Şöyle onun için hızlı bir şekilde minyonları alacağım. Bu arada minyonlara düz vuruş atmaya çalışabilirsiniz. Yani daha fazla altın veriyor sanırım. Aa, o ne lan öyle? Kardeşim hey sakin. Yani <laughs> böyle bir kapıştık adamla. O da mı Telannas? Yok, o daha farklı bir çar. Neyse neyse. Saldırı... Aha oyun mu dondu? Ha, tamam. Ya bot almak istemiyorum da koridora hızlı gelmek için alacağım ya. Neyse. Ölme kardeşim, dayan, geliyorum. Ya, halledeceğiz halledeceğiz. Tamam, güzel başladık. En azından ölmedik. Takım arkadaşlarımız anladım, umudum var şu anda. İlginç bir başlangıç. Ben beğendim. Beğenenler videoyu da beğensin. Bu arada İyi kötü yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Yorum yapmak sizin en doğal hakkınız. Ben çoğu zaman işte zaten size durumları anlattım. Yani dediğim gibi. Okey. Bu arada ultimiz anlık hasar vuruyor. Şöyle tek gördüğünüz gibi. Bayağı hasar vurduk. Ama killerin bende kalmaması beni bir tık üzüyor. Da yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. En azından kesiyoruz yani. Ulan o da bende kal. <laughs> Hiçbir bende kal. Asla bende kalmıyor ya. Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam tamam, neyse neyse, easy easy, dert değil, dert değil. Ya dediğim gibi yorumlarda desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Zaten e, söylemiştim size. P U B G Mobile kanalına hem P U B G Mobile içerikleri hem de farklı oyunların içeriklerini atacağım. Fakat LoL oynamayacağım. Kaldı ki ben normalde de LoL oynamıyorum zaten. En son ne zaman girdim onu da hatırlamıyorum.
Yani sezonun başından beri zaten dereceli girmedim. Bir kere bile dereceli girmedim. Ana hesabımda falan filan. Düşük elo'da falan oynamıştım sadece. Yani hani artık şey oldum biraz. Şimdi ya burada yani sürekli üç kişi olmamız çok hoşuma gitmiyor. Çünkü karşı adamlar da gelecek ve öleceğim. Kill almadan da ölmek istemiyorum. Öne geçemiyorum. Çünkü bak kastım gold fazla değil şu anda. E, kill'e ihtiyacım var ve sürekli sürekli biri geldiği zaman koridoruma kill alma şansım azalıyor benim. Yani benim böyle iki ve ikide kill almam lazım ki şey olsun. Kill alabileyim yani, anlatabildim mi? Çalıda biri var bu arada. O belli zaten. Şöyle kritik oranı şunu alabilir miyim acaba? Vallahi flash koydum. Adam geldi çünkü. O çar ne oldu, ne yapıyor onu da bilmiyorum. Bir anda bana kitle kontrolü falan uygular, ölürüm. Ya tam olarak bahsettiğim şey buydu işte. Orada bak gene <laughs> böyle yalandan bir yine beş, beş asistim oldu ha, fark ettim. Bak sekiz kişi oldu işte bak. Dediğim olay tam olarak buydu. Şimdi herkes burada mesela. Yani ben kill çıkartamazsam bayağı geri düşeceğim burada. Ki bana girerlerse çıkartamam normal olarak. Oh, sonunda bir tane kill alabildim ya. Şükürler olsun. Gayet güzel. <laughs> Gayet. dokuz asist, dokuz asist A D C arkadaşlar. Kendimi öyle destek gibi hissettim bu arada şu anda. Vur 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 aldık onu da, onu da aldık. Bir wave daha ittiremez miyiz kardeşim? İttiririz bence. İttir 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 ittir. Gayet güzel, gayet güzel. Ben artık base'imi atıyorum. Gram da şaka maka bu arada dokuz tane asistimiz var ha. Destek gibi A D carry. Ya bu karakterin olayı yani böyle anlık hasar değil de böyle sürekli tak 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 tak. Ya kardeşim. Tamam kardeşim ya, en iyisi sensin, tamam. Sal beni. Bir şu an adam bir geldi, her şeyi bıraktı, beni kesmeye çalışıyor ya. A- Aklını kaçırırsın. Neyse. Yani olayın aslında ya karakterin olayı daha doğrusu. Ya böyle bir anda fight'ta böyle kendinizi unutturduğunuzu düşünün ve Q yeteneğinizle tak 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 adamlara vurduğunuzu düşünün ve gerçekten yüksek bir hasar çıkartıyor. Güzel bir şampiyon yani, seviyorum ben. Gerek bu ikinci yeteneğimiz falan da mesela rakipleri slowlamak için de etkili yani. Bak hasara baksana. Tak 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 tak. Gayet güzel yani. Aha o ne öyle? Tamam, asistimizi aldık. Nice. Bak bak kritik oranımız da artıyor bu arada. Bak kritik vuruyoruz genelde. bin yüz on iki iki defa, iki defa kritik vurdum mesela. Ama şöyle bir sıkıntı var ki <laughs> kill aldığım zaman daha güçlü oluyorum. Şu an pek killim olmadığı için inanılmaz güçlü durumda değilim. Buraya devam etmek istediğimden de emin değilim. Bana gidecekler çünkü.
Neyse tamam. Güzel güzel. Ejderi alsak mı? Tamam, bizim desteğimiz geldi. Onu çok rahat keserim bu arada şu anda da. Bekleyeceğim biraz burada. <laughs> Okey tamam, bir can kaç. Okeyim. Hiç sıkıntı yok. Happens. Olur böyle şeyler. Oğlum Elis ya güzel kardeşim. Şimdi akıl var, mantık var. Neden yanımda değilsin sen benim? Flame yapmıyorum kesinlikle. Sadece sorusu merak ediyorum yani, merak ettiğim için soruyorum bunu. Hani şurada ne, ne, ne yapıyor olabilirsin? Şurada. Yani çiçekler mi hoşuna gitti? Çalıya mı girmek istiyorsun? Böcek mi arıyor? Ya söyleyebilirsin bunları ama gerçekten sinirlenmeyeceğim. Hani merak ettim sadece orada ne yaptığını. Güzel güzel, ben beğendim. Gayet güzel. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar ya. Gerçekten. Neyse birebir de kesiyoruz. Az önce bir can kaçmıştı. O da kulenin altında olduğu için kesemedim. Neyse neyse, olur öyle, olur öyle. Sıkıntı yok ya. Ölmeyebilirdim ama işte ya desteğime güvendim de adam bırakıp gitti beni ya. Gitti çiçek böcek toplamaya gitti herhalde. Anlamadım yani asla. Neyse neyse, olur böyle şeyler arkadaşlar. Olur böyle şeyler. İyi durumdayız, kötü durumda değiliz. Yaşanabiliyor, yapacak bir şey yok. Bu arada şey geldi. Biliyorsunuzdur belki. O ne lan öyle olsa. Oha oha. Tek atsaydın kardeşim. Biz de güzel vurduk da ona öyle yüz, yüzleşemiyormuşuz. Öyle yüzleşemiyormuşuz onunla. Geliyorum kardeşlerim. Geliyorum, geliyorum. Ay, ay, o neydi öyle ya? Gördünüz mü olayı? Ölüyorduk ha. Canlara bak adamların. Bak, canlara bak. Korktular arkadaşlar, yoksa biliyorsunuz yani orayı hepsini kesmiştim. Ama biraz bir korkuttum adamları yani. Hop git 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 git. Lan ama o kitle ya kardeşim, niye kaçıyorsun ki? Full cansın ya. Aa, niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun ya? Adam bana agro almasın işte, keseceğim adamı. Vallahi keseceğim. Orada üç tane basic atak çıkartabilsem ölecek o adam. Neyse sakiniz sakiniz. Derin nefes. Şimdi ver. <sighs> Okey, hiç sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Jungle'ın asla ejder almaması kalpten arkadaşlar bu arada. Of, toplanabilir miyiz ya? Lütfen ya. Vallahi sıkıldım. Güçlüyüm ama gücümü kullanamıyorum. Çünkü takım asla toplanmıyor.
Şimdi mesela arkadan biri çıktığı zaman ben öleceğim. Bak çıktı, çıktı da. Yani <laughs> adam öldürdü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani niye gelmiyorsunuz mesela? Böyle oynanmaz ki bu oyun ya. Of, nefret ediyorum ya. What a team kardeşim ya. Gerçekten. Gerçekten what a team. Neyse ben asla ve asla girmeyeceğim. Asla girmeyeceğim ama yani asla. Sadece minyon. Sadece sadece fam- familya kardeşim. <laughs> Sen şu an o adamı kovalıyorsun da hani kes, kesemeyiz ki. Arkadaşları da geliyor. Yani yapmaman lazım onu mesela. Onu sal kardeşim yani. Ay. Arkadan mesela adam geliyor. Hadi bak onu kestim. Başkası gelecek, onu kesemem mesela. Hadi onu da kestim. Başkası gelecek, onu kesemeyeceğim mesela. Hadi onu kestim. Başkası gelecek, onu kesemeyeceğim mesela. Hadi onu da kestim. Başkası gelecek, onu kesemeyeceğim. Ya bu, bu mudur kardeşim? Böyle oynanmaz yani bu oyun. Ben hepsini kesmişim ki. Hadi onu kesin. Ha, onlar ölmüş arkadaşlar. Bitir lan oyunu. Bitir bitir. Vur vur vur. Kule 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 kule. Bitir oyunu, bitir bitir. Yo aya bak yardım yokmuş. Nasıl oynat bakalım bak şimdi. Yardım yok arkadaşlar. Vur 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 vur. Kule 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 kule. Kule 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 kule. Onu da alın, onu da alın. Kule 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 kule. Vur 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 vur. Bir gram da zor. Hayatımın da en kolay oyunuydu. Bir gram da zorlanmadım. Bütün takım zayıf, yani zayıf takım arkadaşlarıma buradan e, selamlar selamlar. Ben beğendim. Yani gerçekten gayet güzel. Gayet güzel. Ha ben şey diyecektim, onu söylemeyi unuttum. Harley Quinn teması gelmiş. Onunla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani bakalım. Bu arada e, Telennes Ennes'i güzel bir şekilde oynadığımızı düşünüyorum. Bir de şey oynayacağım. Violet oynamayı düşünüyorum. Takipte kalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi eğlenceler.